Bence en keyifli eşleşme olacağını düşündüğüm Pınar Karşıyaka, Frutti Extra Bursaspor eşleşmesine geçelim. Yine aynı sistem. Önce ligi dördüncü bitiren takımın Karşıyaka'dan başlayalım. Karşıyaka'nın Bursa elemesi için yapması gerekenler Özgür Yüksel. Tekrar dönelim saha içine.
Birincisi Bursa'nın en zayıf halkası pota altı ve hücum reboundu. Orada güçlü olmak istiyorsan Vitto Brown, Kuzminskas, Berkan Durmaz, Delgado'nun bence sahada olması gerekiyor. Bu da demek oluyor ki Brian Angola ile hocanın tercihinden söylüyorum, Mike Kalak sahada olacağını düşünüyorum. Ama diğer tarafta da bu sefer kısa rotasyonu Türk oyuncunun darlığında ciddi sıkıntı oluyor. Bu sefer ne oluyor? Brian Angola, McCulloch, Thomas Akyazılı ve Kenan Sipahi ile oynuyorsun. 4 tane oyuncun oluyor. Karşı tarafta kim oluyor? Clemens, Needham, Ömer Utku Al, Ömer Ali, Onur Alp, 5 tane oyuncu oluyor. Yani buradaki dengeyi Ufuk Hoca'nın tercihi belirleyecek. Çünkü Bursa'nın öyle bir tercih yapma şansı yok. Hoca da Alimpijevic'te Dawkins'i oynatmıyor. Aslında 3.5 numaradan ben bazen 4 numaraya devşirebileceğini, oynayabileceğini düşünüyordum. Ve Bursa açısından da Duzinski'nin performansı ve faul almaması en kritik durum olacak. Karşıyaka açısından da çok enteresan, yani Karşıyaka maçlarını çok dikkatli izliyorum. Berkan oynamıyor, oynamıyor. Yani mesela açın bakın istatistik kağıdına 5 dakika oynuyor. Takımına artı 15 falan yazdırıyor. 20 dakika oynuyor, takımına eksi 10 yazdırıyor. Ben hala bu denklemi çözemedim. Yani bir şey için söylüyorum. Matematiğim fena değildir benim ama bunun dünya üzerine karşılığı yok. Yani Berkan bunu nasıl becerdi bilmiyorum. Kendisini tebrik ediyorum.
Hiç oynamazsa artı eksi yazmaz.
Ama oynamak zorunda. Yani oynamak zorunda.
Evet.
Öyle bir denklem yok. Yani ve bu arada Karşıyaka'da son 4-5 haftadan beri bence sahada olduğu zaman savunma anlamında Kasper Wittmann'ı hissettiğim Deniz Kılıçlı oynuyor. Wittmann'ı görüyorum kendisinde. Giriyor, dövüyor, kırıyor, bir şeyler yapıyor. <laughs> Hatta Uğur'a da selam olsun buradan. Uğur'cum demiş ki öyle bir taraftar var ki Karşıyaka'da Deniz Kılıçlı'ya bile basket attırıyorlar dedi. <laughs> O da güzel bir yorumdu o anlamda. Ben Kuzminskas'ı kritik oyuncu olduğunu düşünüyorum. Sezon başı yayınlarımıza dönersek, Brian Angolo'nun olmadığı dönemlere dönersek Kuzminskas 3 uzunun 3. uzunu, 3 kısanın 3. kısası olduğu için çok kritik bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Ve bu serinin anahtar oyuncularından bir tanesinin Kuzminskas olacağını düşünüyorum. İkinci X faktörün de Berkan'ın sahada kaldığı dakikalarda nasıl bir verim vereceği çok önemli. Çünkü diğer oyuncuların hücum katkısı çok iyi ama bu sefer de karşı tarafta seninle kavga edecek, savunma sertliği sağlayabilecek bir Bursaspor olacağını düşünüyorum. Yani Alimpijevic Hoca da elleriyle seriyi teslim etmeyeceğini düşünüyorum genel anlamda.
Twinner bilet fiyatlarından bahsetmiş.
Bize bu tarz şeylerinizi yazabilirsiniz bu arada. Hani duyurmak adına biletler pahalı, ucuz vesaire bilgilendirirseniz sevgili izleyicilerimiz, biz de yayınlarda bunları göstermeye çalışırız. Karşıyaka'mda kim kadro dışı kalmalı yabancılar diye de sormuş. Karşıyaka'daki yabancı tercihi nasıl olur?
Jaylen Brown dışarıda kalır diye düşünüyorum. Ya şöyle düşünüyorum.
Sen diyorsun.
Kuzminskas kesin olmak zorunda. Angel Delgado da olmak zorunda. Brian Angola'yla da McCollum olmak zorunda. Vitto Brown veya Jaylen Brown'a kalıyor. Ben uzunları yıpratmak için Vitto Brown'u oynatırım.
Seni şuradan destekleyeyim ben de. Karşıyaka'nın en verimli olduğu oyunların başına baktığımızda da Vitolo Brown ve Kuzminskas'ın birlikte oynadığında Karşıyaka'nın çok yüksek verimlilik sağladığını görüyoruz. Delgado'nun, yani Brian Angola, Kenan Sipahi, Kuzminskas, Vitolo Brown ve Ange Delgado'lu oyun çok etkili Karşıyaka'da ve koçun da uzun süreler boyunca kullandığı bir 5'ten bahsediyorum. Ve Kuzminskas ve Brown'un oynadığında eksisi yok neredeyse. Ve son dönemlerde veya ligin ara ara yerlerinde şunu da yapıyor koç. Berkan, Kuzminskas ve Vitolo Brown'u üçlünü birlikte kullanıyor Delgado'nun faul problemine girdiği yerlerde.
Evet.
Yani bu da önemli. Şimdi evet, Deniz'i övdük. Güzel de bir goy goy da yaptık ama Deniz seni yarı yolda bırakabilir. Burada sadece Delgado'ya bırakırsan da Bursaspor'a artı yaratamazsın. Çünkü senin Bursaspor'a karşı Karşıyaka'nın artısı uzun rotasyon. Yani burada orada artı dövebilirsin. Yani Zach Augusto faul problemi yaşattığın an Bursaspor için neredeyse geçmiş olsun senaryosuna yaklaşıyorsun. 4 kısaya dönmek zorunda ve Cücünski, Yiğitcan orada bu performanslara kalacak Bursaspor. Yani hem kağıt üstünde hem saha içerisinde verim aldığın sistemi bence bozmaz diye düşünüyorum Ufuk Sarıca. Çünkü Ufuk Hoca'nın oyun koçluk tarzı da bulduğu düzeni sürdürmeye yöneliktir. Ritim bozmayan bir koçlardan bir Ufuk Sarıca. Ama Eric McCollum'un da sakatlık dönüşü, biraz Urbanus'larla fazla takılışı ve saha içine hala odaklanamayışı bir problem. Yani Jaylen Brown'dan da vazgeçebilir mi? Yani ben Eric McCollum'un son dönemini beğenmiyorum sakatlıktan geldiğinden beri. Onu da belirteyim.
Kesemez ya. Ben de seninle aynı fikirdeyim ama kesemez hocam.
Mesela Erdem Güven güzel yazmış. Yalnız McCollum'un kötü oynadığı ve Jaylen Brown olmadığı maçlarda genelde çok zorlandık diye. Şöyle bir kıyasa gidelim. Yani Bursaspor içinde de Needham, Clemens. Bu ikisinin verimi, ikisinden birisi oynamak zorunda Bursaspor'un seride fark yaratabilmesi için. İyi oynaması gerektiğini düşünüyorum. Karşı tarafa baktı, Karşıyaka'ya baktı. Jaylen Brown, McCollum 1-2 rotasyonu. Arkada Kenan 3. Ömer Utukal Bursa'da 3. Andrew Andrews'u 2 numaraya koyuyorum. Orada da skorer kısmına geldi. Brian Angola'da Andrew Andrews da bu bir kısaları tamamlayıcı oyuncu. Onur Alp de farkı yaratan oyuncu Bursaspor adına kullanıldığında. Karşıyaka'da da bu farkı yaratan işte 3 numarada Kuzminskas, Vitolo Brown, onlar bu farkı yaratıyor.
Matchup'ı da zor bir eşleşme bu oyuncu anlamında. Oyuncular özelinde.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Yani Needham önce bir 5 faul almasın da sahada kalsın. Önceliği o olsun. Yani birinci öncelik o olsun. Çünkü sinirlerine hiç hakim olamıyor. Ya Clemens hiç tadını alamadım ben onun. Ne olduğunu da anlayamadım. O yüzden bir cevap veremiyorum Clemens konusunda. İyi oynamak zorunda mı? Evet, iyi oynamak zorunda ama ne zaman iyi oynadı diye düşünüyorum. Öyle bir maç hatırlayamıyorum. Bir de şimdi herkes kızacak bana ama Onur Alp'in 20 üzerinde attığı ve çok top kullandığı maçlarda Bursa kaybediyor.
Bilgi vereyim mi?
Tabii ki.
Onur Alp bitim öncelikle Bursa cephesi çok rahat bir şekilde Onur Alp'e 3 tane de 5 tane de el üstü atsan biz sana bu yetkiyi verdik zaten. Sene başından itibaren. Yani bir problem, Onur Alp biraz bunu problem yapmış. Artık zarar mı veriyorum kullandığım toplarla diye. Bu yetkinin verildiği ama oyun tercihinde de daha akıllı olması istenmiş. Yani evet sana verdik yetkiyi de etkiyi göremediğimiz yerlerde senin de biraz daha oyunu okuyarak bazen oynatmaya dayalı, bazen daha geride kalarak oyun tercihlerinde yapılması istenmiş bu Onur Alp'ten. Ben o yüzden Onur Alp'te daha farklı bir playoff performansı bekliyorum oyun tercihleri konusunda.
Yani ben de tabii ki öyle oldu. Daha basketbol aklı yukarıda oldu. Çünkü çocuk kazanmak istiyor. Bunda bir sıkıntı yok ama böyle çok 10 topun üzerine top kullanmasından yana değilim ben kendi adıma. O yüzden de yani Andrew Andrews'un onu birazcık nasıl derler arka planda yönlendireceğini düşünüyorum.
Twinner demiş ki abi çok önemli, lütfen Selim abiye söyleyin. Sevgili Selim Çınar'a da selamlar olsun. Angola saçını örmesin. Saçını ördüğü 6-7 maç var, hepsini kaybettik demiş. Enteresan totem.
Söyleriz. Sevsin Hanım'a söyleriz. Söylesin Angola'ya.
Bu eşleşmenin güzel yanı şu. İki takımın da zaafları çok belli. İki takımın da o zaafları vurabileceği bölümler çok net. Ama iki takım da bu sezon içerisinde oynadıkları sezon içi maçlarında da o zaafları vurmakta çok zorlandılar. Yani içeride oynanan maçları hep kazandılar. Karşıyaka evinde kazandı. Bursaspor evinde kazandı. Özgür Yüksel nereye gitti? Uzun rotasyonundan mı vuracak Karşıyaka Bursaspor'u? Yani orada çünkü Zek Agus tek kalıyor. Yiğitcan'ın performansı çok önemli. Cucinski yumuşak mı kalacak? Çünkü Cucinski, Zek Agus ve Yiğitcan Bursaspor'un uzun rotasyonda kaldığı üçlü. Karşıyaka'nın oraya baktığımızda Berkan, Kuzminskas, Vitola Buran, Delgado ve Deniz Kılıçlı var. Buraya mı vurmaya deneyecek? Bursaspor'un kısa rotasyona baktığımızda Derek Needham, Ömer Utku, Clemens, Onur Alp, Andrew Andrews 3 numaradan Dawkins 3'ten 2'yi de tamamlayabiliyor. 3'ten 4'ü de kullanabileceğim bir Dawkins'in var. Bursaspor burada hangi yabancıyı tercih edeceği konusunda karar vermek zorunda. Kısayı mı daha kuvvetlendirecek, uzunları mı? Karşıyaka'ya dönüp baktığımızda da Karşıyaka burada hangisini tercih edecek? Kısalarda işte dediğimiz gibi Eric McCollum'dan veya Jaylen Brown'dan birisini kenarda bıraktığın an bir combo gardını dışarıda bırakmış oluyorsun ve Kenan'ın muhakkak iyi oyununa mecbur kalıyorsun. Uzunlara yıktığın yerde ve Brian Angola'nın top yönlendiriciliği.
Zor. İki koçun da yabancı tercihleri çok zor. Sen Dawkins alır mıydın Bursaspor yerinde olsan?
Ben çok Clemens'çı değilim ya. Ben Dawkins'i denerdim. Çünkü Dawkins'le 4 numarayı da bazen oynayabileceğini düşünüyorum.
Ya ben de Dawkins alırım yani. Çünkü sen tam o sırada düştüydün. Zeka Gust, Tarık Sezgün'ün kullanılmayacağını düşünüyorum.
Net oynanmaz.
Zeka Gust, Yiğitcan ve Cucinski. Bir kere Yiğitcan bu seride Bursa adına çok önemli kilit oyuncu. Belki X faktörü burada Yiğitcan'ı söyleriz. Yiğitcan kötü oynarsa Bursaspor zaten uzun konusunda çok sıkıntı yaşar.
Yani şimdi son dönemde yani Ahmet Düvelioğlu gittikten sonra Duzinski çaktırmadan Zegagus'u da yedekliyor. Yani 5 numarada oyun tutmaya başladı. Bu sefer ama karşısında Angel Delgado ile Duzinski'nin eşleşmesinde Duzinski çok yıpranır. Çünkü Delgado çok güçlü. Duzinski genelde zıp zıp Amerikalı oyuncuları tutabiliyor da bu kadar büyük güçlü oyuncuyu ne kadar tutabilir? Ben de soru işareti.
Fatih İmik yazmış. Bursa'daki maçta Emin Hoca görev verilmiş. Evet, zaten az önce tahmin kısmında Emin Moğol Koç'u vermeyin derken bilerek söyledim. Vermişler. Bir tane maç boşaltıldı da bakalım hangisi boşaltılır. <laughs> Salon. Dediğim gibi yine lütfen salonlara dikkat edin. Taraftarlar ateşli taraftarlar. İlla ki sınırın dışına çıktıkları çok an olacak. Bunu eşit, eyyama kaçmadan her iki takımın da sahalarında eşit olacak şekilde dengesini koruyun. Güzel bir seri izleyelim. Maç sonlarında konuşacağız da. Neyse. Hakem beni korudu. Hakem bizi korumadı. Hakem onu ya. Buna olabildiğince az yere götürün. Çünkü diğer eşleşmelere göre bu eşleşme biraz daha kafa kafaya yakın. Her şey olabilecek dediğimiz bir eşleşme. Bir koçun yapacağı bir hata rakibi kafa kafaya getirir. Mesela Ufuk Sarıca'nın yapacağı bir yanlış oyuncu tercihi o maç planını bozar ve Bursaspor'u bir adım yukarı doğru çekmeye başlar. Alimpijevic'in yapacağı bir oyuncu tercihi, bir Ömer Utku Aydın'la 3 dakika fazla oynadığı an sıkıntı düşebilir. Sıkıntıya düşebilir Bursaspor. Bir adım daha geriye gidebilir. Koç, hakemlerin buna etki etmemesi lazım. Zaten çok fazla koçlara bakan bir eşleşme. Bursaspor 16 demiş ki koç Dawkins'i asla oynatmaz. Fenerbahçe maçında 10 dakika civarı süre verdi. Eğer bir plan olsa Fenerbahçe'nin de hazırlardım. O iş öyle olmayabilir. Göstermek istemeyebilirsin planını. Çünkü şöyle de bir bilgi var. Dawkins'i geçen seneden beri, geçen sene de çok istemiş Alimpijevic. Bu sene de fırsat çıkınca Ocak ayında hemen transfer ettirmiş. Yani Dawkins direkt hoca transferi. Bu içeriden aldığım bilgi. O yüzden kendi istediği oyuncuyu oynatmak ister ama Dawkins o verimi veremedi işte. Adapte olamadı takımı. Orada bir problem yaşanıyor bence. Bence Dawkins'i hazırlıyorsa fark yaratır. Şöyle de fark yaratır. Kuzminskas ve Vitola Brown'a karşı kullanabileceğin senin iki tane oyuncun var sadece. Yiğitcan ve Dawkins.
Dawkins'in olmadığı denklemde sadece Yiğitcan'ı bırakacaksın bu görevi. Jujinski belki Kuzminskas'ı tutabilir ama Vitola Brown'da çok zorlanacaktır. Bu tarz eşleşmeleri de okumayı seven bir koç Alimpijevic.
O anlamda fark yaratmak isteyebilecek hocalardan bir tanesi Alimpijevic. Ufuk Hoca daha ne derler, planına bağlı kalan, sadık kalan koçlardan bir tanesi. O anlamda da değerli olacak ama dediğin gibi Dawkins denklemde olmalı diye düşünüyorum ya. Yani öyle de böyle de oynamasa bile kenarda olması gereken oyunculardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum.
Bu serinin şöyle güzel bir yanı olur. İlk maçı diyelim Karşıyaka evinde kazandı. İkinci maçı da Bursa evinde kazandı diyelim. 2-1-1. Üçüncü maç alev alır. Diyelim ilk maçı Bursa İzmir'de kazandı. Bursa alev alır. O 1-0'lık normal İzmir'de Karşıyaka kazandığı senaryo zaten İzmir Bursa tarafında alev olacak. Yani ben fikrimi daha önce söyledim. Bursalı taraftarlar yanlış anlamasın ama Karşıyaka bence en etkili taraftar grubu basketbolda. Bursaspor da bunun yolunda geliyor. Ama Karşıyaka bunu daha uzun süredir yapıyor. O yüzden yanlış anlamasınlar. Burada iyi bir şey söylüyoruz ama Karşıyaka bunu uzun süredir yapıyor. Basketbol tribünü olarak basketbol ligine bence değer katan iki tribünde karşılaşacak. Yerli oyuncular çok etkilenir.
Ben de o zaman soruyu şöyle sorayım. Baskıdan en rahat kim çıkar? Yani en az baskı şu anda hangi takımdadır sence? Oyuncu anlamında.
Genel takım baskısı değil mi? Taraftar baskısı.
Evet, taraftar genel. Yani şu anda psikolojik olarak rahat olan hangisidir sence?
Bence bir adım Bursa. Çünkü Karşıyaka'da başarı bekleniyor sanırım.
Evet. Onlara artı yazar o. Ciddi artı yazar.
Baskı demişken de topa baskıya döndüreyim saha içine. Thomas Akyazılı ve Ömer Utkal. Bunlardan hangisi bir artı öne çıkarsa maç içerisinde koçların elini çok rahatlatır. Son dönemlerde Thomas Akyazılı Ufuk Sarıcı'yı çok rahatlattığı yerler vardı.
Ceza şutlarını da atıyor bir de diplerden.
Tabii o sana nispet yapıyor zaten.
Kesinlikle. <laughs> Diplerden atıyor.
Evet. Hiç unutmuyorum. Thomas Akyazılı şut atmasın diye bir ifade kullanmıştı Özgür Yüksel. Sonraki maç 4'te 2 mi öyle bir şey attıydı.
<laughs> Aynen. Selam olsun buradan ona da.